Merhaba, İtalya'da ev fiyatlarını konuşurken aslında iki ana ayrım yapmak gerekiyor: Şehir merkezleri ve kırsal bölgeler. Şehir merkezleri her zaman daha pahalı çünkü iş, eğitim ve turizm buraya yoğunlaşıyor. Milano bunun en çarpıcı örneği, lüks bir merkez dairesi çok yüksek rakamlara çıkabiliyor. Roma'da fiyatlar biraz daha çeşitli. Merkezin dışında çok daha uygun seçenekler bulunabiliyor. Floransa gibi sanat ve tarih dolu şehirler ise yatırımcıların ilgisini her zaman çekiyor. Venedik ise turistik talep nedeniyle hep yüksek seviyelerde kalıyor. Güneyde durum biraz farklı. Burada hayatın yavaş akışı fiyatlara da yansıyor. Sicilya'da denize yakın evler bile kuzeydeki şehir dairelerinden ucuz olabiliyor. Calabria'da çok uygun fiyatlara geniş evler bulmak mümkün. Puglia son yıllarda özellikle yabancılar arasında popülerleşti ama hala kuzeye göre daha uygun. Napoli gibi büyük güney şehirlerinde fiyatlar artmaya başladı, özellikle deniz manzaralı evlerde. Merhaba, Torello, danışmanlık ve İtalya'da evim.com olarak size kısaca bilgi verelim. Kırsal alanlarda ise işin rengi bambaşka. Küçük köylerde neredeyse 40-50 bin euroya ev sahibi olabiliyorsunuz. Tabii bu evlerin çoğu tadilat istiyor. Yenilenmiş ve oturuma hazır evler genelde 100-150 bin euro arasında. Toskana kırsalı ise ayrı bir dünya, fiyatlar doğal olarak daha yüksek. Hem bağlar hem zeytinlikler burayı cazip hale getiriyor. Umbria'da daha uygun bir alternatif sunuyor, manzaralarıyla ünlü. Güneydeki köylerde fiyatlar hala çok düşük seviyelerde. Bu yüzden birçok yabancı burada ikinci ev almayı tercih ediyor.